Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi, yelek örneği, hırka örneği yapabileceğiniz bir örgü anlatacağım. Örgümüz için böyle orta kalınlıkta yelek ördüğüm iplerden kullandım. 3 numarada şişim var. Ve böyle parça halinde başladık. Bakın ajurlu, böyle damla damla örgü modeli. Umarım sizler de beğenip yaparsınız. Bakın arka yüzü bu şekilde. Ön yüzü de bu şekilde. Harika bir örnek. Biraz rengi koyu olduğundan pek göstermemiş olabilir ama bakın başladığınızda hem kolay hem de zevkli bir örgü olduğunu göreceksiniz. Şimdi bugün sizlere iki tane ajurunu bir de ortadaki örneğini anlatacağım. Ajur için 4 ilmek, örneği için de 4 ilmeğe ihtiyacımız var. Hemen örneğimize geçelim. Biraz uzun örnek. Ara ara zaten göreceksiniz modelimizi de. Şimdi ajur ve örnek dedik. Hemen başlayalım. Şöyle ilmeklerimi attım bakın. Arka yüzden modelime başlıyorum değerli izleyicilerim. Kenar ilmeğimden sonra bir tane ilmeğimi düz örüyorum. Bir ilmek doladım. İki ilmeği bir aldım. Yine bir tane ilmeğimi düz ördüm. Bu ajuru için. Şimdi de 4 tane ilmeğimi ters örüyorum. 3, 4. Şimdi yine ajuru için bir düz örüyorum. Bir doladım. 2 ilmeği aynı anda kestim. Yine bir tane ilmeğimi düz örüyorum ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimden sonra bir tane araş ördüm. Bakın bir ilmek doluyorum. Yine iki ilmeğimi aynı anda kesiyorum ve bir tane araş örüyorum. Bu ajur için. Şimdi modelimiz için burada 4 tane ilmeğimiz var bakın. Hemen birincisinin arasından bir girdim, 2 doladım. 3 içinden bıraktım. Kalan 3 tane de ilmeğimi düz ördüm. Şimdi yine bir tane araş örüyorum, bir doluyorum. 2 ilmeğimi aynı anda kestim, bir araş ördüm ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi örgümün arka yüzüne geldim. Kenar ilmeğimizden sonra bir düz, yine bir doluyoruz, yine ikisini. Bu ajur arkalı önlü örülen bir ajur. 4 ilmek üzerinden. Şimdi yine 1, 2, 3 tane ilmeğimi ters ördüm. Burada bir ilmekten 3 ilmek çıkartmıştık. Onları da yine bir ilmek yapıyorum. Yine ajurdayım. Bir düz, bir doladım. Yine ikisini bir, bir düz ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum.
Şimdi örgümün ön yüzüne geldim. Bir araşa, bir ilmek dola, ikisini aynı anda kes, yine bir araşa. Şimdi buradaki ilmeğimi düz ördüm. İkinci ilmeğin arasından giriyorum. Bakın bir doladım, 2, 3. Yine aynı iki tane kalan ilmeğimi düz örüyorum. Bir araşa, bir doladım. İkisini kestim. Bir araşa ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi arka yüzde aynı şekilde örüyorum. Bakın ajurları görüldüğü gibi örüyorum. Ve örnek olan yerde de iki ters aynı anda kesiyorum. Yine bir ters örüyorum. Ve doladım. Yine aynı şekilde. Burası arka yüzü. Buradaki 4 tane ilmeğimi bu şekilde yapacağız sevgili izleyicilerim. Bitene kadar. Bir bakın ajurda bir ters, bir doladık ve ikisini bir aldık. Yine 1, 2, hemen yanındaki zaten belli ilmeklerimiz. Bakın 3 tane ilmek ve bir düz ördüm. Yine bir araşa, bir doladım. İkisini kestim. Bir araşa ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Şimdi burada üçünü yaptık. 4 olana kadar aynı işlemi yapacağız. Şimdi tekrar ediyorum, bakın yine aynı. Ajurlarda hiçbir değişiklik yok. Görüldüğü gibi örüyoruz sevgili izleyicilerim. Bir ters, bakın yine üçünü aynı anda kesiyorum bu şekilde. Sonrasında yine iki tane kalan ters örüyorum. Bir düz, bir doluyorum. Yine aynı kestim ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi örgümün ön yüzü son sırasına geldim. Kenar ilmeğinden sonra bir ters, bir doluyoruz. İkisini kesiyorum. Yine bir ters veya aroşa. Şimdi 1, 2, 3 tane ilmeğimi ördüm ve dördüncü son ilmeğimi de aynı şekilde bakın yanından girdim, bir doladım, bir de içinden bıraktım. Ajur olan yerinde bir aroşa, ikisini kesiyorum. Yine bir aroşa, kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım bakın. Arka yüzde de görüldüğü gibi örerken siz modelimi yakından izleyin. Şimdi bu çapraz bir model olduğu için şimdi de tam tersi olan böyle, şimdi önce sola doğru örneğimizi yaptık. Şimdi de sağa doğru o damla olan yerleri yapacağız. Veya fıstıklı, ne dersiniz.
Harika bir model. Bayan yeleğine çok yakışan bir model. Bakın şimdi şöyle 1, 2, 3, 4 ilmeğim vardı. 4'ünü de bu şekilde ördüm. Şimdi başlıyorum yine. Ajurlarda hiçbir değişiklik yok. Kenar ilmeğimizden sonra aynı şekilde bir aroşa, bir dola, ikisini bir al, bir aroşa. Şimdi burada ne yapmıştık? Buradan hemen başlamıştık. Şimdi de sağa doğru olacağı için 1, 2 tane ilmeğimi ördüm. Bakın. Üçüncüsünü içinden 1 doladım, 2, bir ilmek çıkardım, 3. Şimdi bu tarafa doğru buradaki iki ilmeğimi de aynı bu şekilde yapacağım. Bu ilmeğimi düz ördüm. Yine bir aroşa ve ikisini aynı anda kestim. Bir aroşa ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Şimdi sağa doğru kaydırıyoruz. Sonra sola, sonra sağa. Aynı şekilde bakın. Ajurda bir değişiklik yok. Bir düz, bir dola, ikisini bir kes, bir düz. Bir ilmeği ördüm. Hep bu ilmek çıkartmış olduklarımı arka yüzde bir ilmeğe dönüştürüyorum. Yoksa sonra ilmekleriniz artar, örneğiniz yanlış olur değerli izleyicilerim. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Şimdi ön yüzde ajurumuz aynı. Bakın ajuru ördükten sonra şimdi bir tane burada ilmeğimi ördüm. Zaten bu örnekleri takip edeceksiniz. Hemen yanından bakın. Tekrar 3 tane ilmek çıkarttım. Kalan bu önceki ilmek çıkartmış olduklarımı da düz örüyorum. Aynı anda kestim. Bir aroşa ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Arka yüzündeyim örgümün. Ajurlar hep aynı bakın. Görüldüğü gibi hiçbir farklılık yok. Sadece bu işlemi yapıyoruz bakın. Bunu bir ilmeğe dönüştürüyorum. Şimdi ön yüze geldiğim zaman modelimin son sırası ve videomu tamamlayacağım değerli izleyicilerim. Kenar ilmeğimden sonra bir aroşa, bir doladım. Bakın ikisini aynı anda kesiyorum. Bir aroşa. Şimdi buradaki hemen bir ilmeğimin bakın. Bir doladım, 2 ve 3. Yine düz örüyorum. Kalan 3 tane ilmeğimi yine bir aroşa, ikisini aynı anda kestim. Bir aroşa ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım bakın. Arka yüzde Aynı şekilde örüyorum ajurlu yerine. İlmeklerimin 3 tanesini önce. Zaten belli bakın. Bu ilmek çıkartmış olduğum yerde onu bir kesiyoruz, bir doluyoruz ve kenar ilmeğiyle sıramızı tamamlıyoruz. Sadece bir şunu bitireceğim dedim. Bir tek burasını anlatıp bitirmek istiyorum değerli izleyicilerim. Bakın şimdi örneğimiz bir sağa, bir sola, bir de şuradan hemen anlatalım, bitirelim. Bakın kenar ilmeğimizden sonra bir aroşa, bir doladık, iki kestik, bir aroşa. Şimdi ne yapıyoruz? Bu ilmeğimizi bakın düz örüyoruz. Çünkü bunu ördüğümüz için bunu düz ördük. Bu ikinciden ilmek çıkartıyoruz. Burasını da en önemli yer anlatmak istedim. Yine devam ediyoruz bakın. Sonra buraya geldiğimizde tekrar sağa, tekrar sola, öyle modelimizi ben tamamlarken siz yakından izleyin parçamı. Ben de sizinle örmüş olduğumu gösterip bugünkü videomu bitirmek istiyorum değerli sevgili izleyicilerim. Biraz uzun örnek olduğu için tam anlaşılsın istedim. Yapan değerli izleyicilerimiz olacaktır eminim. Çünkü güzel bir model. Harika yelek örneği olur. Şimdi şöyle bakın sizlerle örmüş olduğum parçayı da göstermek istiyorum. Bir sola bir sağa, bir sola bir sola sağa. Umarım anlaşıldı. Şöyle beni izlediğiniz için herkese çok çok teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.